Evet arkadaşlar, bugün kas oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bakın bakın bakın. Kas yapıyor, çok güzel. Basıyorum. Ulan ço çocuğa baksana. Ulan senin ismin ne? Ee, benim ismim mi? Ya senin ismin, sen, senin sesin neden kötü? Abi vallahi ben de bilmiyorum. Aynı bir kız sesi ya. Abi. Efendim ne oldu? İsmimi mi soruyorsun? Evet, ismini soruyorum ya. Ya. İsmini soruyoruz kral. İsmim Abuzittin. Güzel isimmiş Abuzittin. Ben şunlardan satın alayım, sen de kas yap. Tamam abi. Senin sesi, sana ıhlamur vereceğim birazdan, sesi çok güzel olacak. Teşekkür ederim abi. Bak biraz düzeldi sesi nasıl olsa.
Hiç büyümeyen çocukların hep sevecekleri
Abi ikide bir. Kasımı satma ya. Tamam, ikide bir satmam, merak etme.
üstelik anılarınızı ölümsüzleştirecek hediyeleriyle.
Neyse ya. Vallahi adam var ya.
Nerede bu tuvalet? İşte orada. Şunlara bakayım. Bu tuvalete yanlış geldim. Aa, Engin Akyürek. Ha, Erkut Gürses. Sen beni nasıl tanıyorsun?
Oo, on metre oldu boyumuz. Biz neden tek başımıza değiliz? Arkamızdaki herifler var. Arkamızda neden herifler var?
O zaman sen de biliyorsun. İçine sinen temiz tuvaleti bulunca içi rahat eden insanları seviyorum.
Oha. Yine bir şey satın aldık.
Hepimiz.
O. Abi şeyimi satıp durma ya. Lan senin sesi ne oldu? Daha iyi oldu. Abi vallahi bilmiyorum ya.
Sıcak havayla kurutur ve kötü koku oluşumunu engeller. Fuck yeah.
Evet şimdi daha çok hız yapacaksın. Wow, wow. Ee.
Tam istediğimiz oteli bulduk.
Şimdi sana seksen metre yapacağım. Abi abartma. Exo Alperen yapıyor. Ben neden yapamayayım? Ee, doğrusun abi. Doğrusun mu? Oğlum o ne lan?
on beş bin lira ve üzeri Philips mutfak aleti ve süpürge alışverişinizde T S T yetmiş kırk bir ütü hediye.
Sana güzel bir şey satın aldım. Abi bu ne ya? Ne olacak, sana bir şey satın aldım. Teşekkür ederim abi. Ben şimdi sesi daha iyi oldu. Oğlum adamın sesi ikide bir değişiyor. Hey dostum, arkadan birisi bana bir şey diyor. Neyse.
Daha kalın ve en önemlisi
Ay bak şimdi. Vandalama emziri. Aslında YouTuber videosu çekecektim ama para oldu olduğu için çekemedim.
Özenle seçilmiş gurme lezzetler. Ustalıkla seçildi, sizin için.
Kasamız dokuz yüz olsun hem de bin olsun. Evet bir K oldu.
Yüzde seksen indirim.
Lan kendi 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 yapsın bakalım. Dur şimdi satıyorum. Sattım. Bak sattım. Abi gerçekten sattın ya. Şimdi kendim yapıyorum bak. Evet kendin yapıyorsun.
Normale döndü.
Ben dokunmasam acaba ne olur? Hadi sen kendin yap. Ay ben sensiz yapamıyorum. Hadi dokun. Tamam dokunayım. Wow. Hadi. Dokunup duruyorum. Sen ne, ne diyorsun bana iki saatte? Amerikalı. Artık seni satın alabilirim. Görkem Kasri. Oğlum adam bana Abuzittin dedi ama Görkem Kasri ismi. Abi ismi sen kendin koymadın mı? Evet lan kendim koydum doğru. İkide bir şuraya basıp duruyorum. Upragade'ye. Ve baga. Arkadaşlar ayak kası yapıyorum. Ne ayak kası? Gerçekten şimdi ayağla basacağım. Evet. Ayağımla basıyorum. Dostum ayağımla basıyorum. Dostum neden ayağımla basıyorum?
Filmlerine gemileri.
Lan biz neden onu kullanmıyoruz? Bunu neden kullanmıyoruz?
Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı Bilsemler'deki özel yetenekli çocuklar. elli beş
Lan adam küçücük oldu. Ama ben otuz metreyim. Lan otuz bir metre olduk. De de de. Show your... Ne diyor oğlum? Ezmişim geçmişim zaten seni. Arkadaşlar bugün yüz metre oluyoruz. Hem de yüz, ne yüz metresi? yüz seksen metre. Uy. Şaka şaka. seksen metre yapacağız. Abi sen beni, beni öldüreceksin mi ya? Abartma oğlum. Tabii ki de o kadar yapmayız. Bir yetmiş seksen yaparız yani. yüz yapacak halimiz yok. Ayı değiliz o kadar da. Kaç metresi şu an? kırk beş metresi.
Ama bunu daha çok elli metre yapalım be. Evet, elli az kaldı. elli. elli oldu, evet. Wow, kendi yapsın bakalım. Sattım gitti. Ee, aha. Güçlenmeye başladık bile. Ulan sana ne oldu, bebek gibisin. Arkamdaki Amerikalı var ya, bebek gibi şu an. Yok oğlum, ben buna para harcamam. Acaba şu an kaç K? Çok merak ediyorum. Onu geçmiştir herhalde.
Şöyle büyük bir
Oha, kırk. Ne ara kırk olduk? Arkamdaki Amerikalı şu anda kaç olmuş ya? Bilmem kaç olmuş yani. Bacağım kadar çocuk.
Bakarsan aynı karar. Çünkü bayağı
Hemen elli olduk. Evet. Her elli olduğunda değiştireceğim. Ay, ne yapıyoruz?
Bunları
Ay! Dostum.
anlatırken
İstemiyorum, anladın mı? Satın almak istemiyorum. Hadi. Hadi.
şu ana kadar açıklanmadı bu şeyler açıklanma vakti geldi mi? Çünkü artık
Evet, şu anda kırk olduk herhalde. Şaka lan şaka.
açıklanması gerekiyor. Fanta böyle bir anı
Hah, gitti. Kaçız? otuzdur ya. otuz bir metreyiz herhalde. Lan ben nereden bileyim? otuz üç mü? otuz beş şu anda. O çok hızlı. Ben nereden bileyim? Abi vallahi çok hızlı oluyoruz ya. Doğru söylüyorsun Abdurrazzak. Neydi sen yaptın? Abuzittin abi. Tamam Abuzittin.
Birkaç senedir aldığımız karara göre
Kaç dakika video yapalım? Abi sen kaç istersen. Oğlum elli iki metre olduk. Dı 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 dı. Yine satalım.
Burada
Satıyorum. Ya sekiz K olduk. Çok kötü oldu bak şimdi.
Annem var, eşim var. Annenin duyguları duymak çok zor.
Oh be, kitap bulduk. Book aldık yani. Kitap aldık.
Şimdi çok güzel bir haberim var size.
Arkamdaki bebe.
Sen de gidip Superotel'den aynı ürün olan bir numaralardan birini seç, peşin fiyatına dokuz taksitle pazar günü teslimat seçeneği kolayca.
Aha kırk beş oldu.
Ve keratin şampuanı.
elli bir olduk, tamam.
Yüzde yirmi beş bir artış var.
Herkes. Wow. Ne oldu lan? Çok hızlı olduğum için mi wow dedi.
Ağ balığı
Abi burada ikide bir satıp durma.
bin lira arası değişebilir.
Ne oldu oğlum? Korktun mu?
Evet.
O. O.
Dolma muazzam.
Çeşit
O bak hiçbir dokunmuyorum ama bunu geçtik. Bu nasıl bir şey? on bin, son iki bin. iki bin olmamız için bence evet alacağız. Hadi.
hamsi uzun
iki bin. iki bin elli dört gerek. Aa.
Bu balık, balık.
Sattık ve aldık, tamam. Şimdi otuz sekiz mi? Oha, şimdi bakalım ne olacak. Abi çok hızlıyız vallahi ya. Hemen baksana elli olduk. Vallahi elli olduk ya, yemin ederim vallahi. Abuzittin de bayağı bir mutlu oldu yani. Abi birazdan iki yüz doksan yedi olacağız. Doğru söylüyorsun Abuzittin. Şu Amerikalı boyum şimdi ayağımız kadar oldu. Doğru diyorsun abi, bacağımız kadar değil şimdi. Bakayım bizden büyüğü var mı? Lan bir tane erkek var. Abi onu da geçmemiz gerek. Doğru.
Tavşanlar
Oha yetmiş oldu. seksen yapacağız şimdi. Bak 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 bak. Oğlum seksen yaptık. Ve seksen oldu. Oha yirmi yedi mi ben? Çok az.
Baharın müjdecisi Hıdrellez heyecanı herkesi sardı.
Kapat kapat. Reklamları kapat. Evet elli oldu bile hocam. He. Şu reklam panosu bitene, bitene kadar çalışacağım. Abi ya ellerim kırıldı.
Davullar, zurnalar, koşun çaldı. Coşkunun doğaya Renkler yer rengarenk.
Bitiyor. Bitti ve altmış dokuz. Tamam. seksene gelelim biraz. Kılıç aldık lan.
Kağıda yazılan dilekler
Ay ben genel sattım bunu. Ha.
Antalya'da da dileklerini denizde buluşturan isteyenler günün ilk ışıklarıyla Konyaaltı sahili ve Güzel Şelalesi'nin denize döküldüğü Gençlik Parkı'na akın etti. Hıdrellez geleneği Bilecik'teki Kırklar Tepesi'nde bu yılda yaşatıldı.
Herkes kendine baksın. seksen olacak. seksen, seksen, seksen. Lan ne yapıyorum? Lan ne varsa satın aldım. Az önce sattık mı? Yok. Hadi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. beş dakika sonra. Arkadaşlar doksan dokuz yaptık. yüz olunca videoyu kapatacağım ve yüz oldu. yüz oldu arkadaşlar. Satıyorum, sattım. Sattım, aldım. Ve satın aldık arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Haydi görüşürüz. altmış yapalım bitsin. altmış yapalım bitsin.
Çok güzel bir haberim var. Gir hepsi burada ya. Annelerin beğendiği ürünlerden liste yapmışlar.
altmış yapalım bitsin ve bitti. Evet arkadaşlar, kendinize bakmayı unutmayın. Ve kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler.